Nedir bu hekimbaşı, bir faydasını görecek miyim?
İnşallah hünkârım. Mühürlü toprak var içinde. Mutlak bir çare olmaz. Ancak ağrılarınızı dindirecektir.
Çekilebilirsin.
Sofrayı hazırlatayım mı hünkârım?
Mihrimah Sultanımı da davet et, yanımda olsun.
Emredersiniz. Hünkârım, şehzadelerimizin Mustafa ve Cihangir'in acıları henüz tazeyken almıştınız beni hizmetinize. En zor, en güç vakitlerde yanınızda bulundum. Bir baba olarak vicdanınızın sesini dindirmek adına ne bedeller ödediğinize şahidim. Çilehanelerde sessizliğe gömüldünüz. Nefessiz kaldınız. Evlat acısının o keskin zehri defalarca yüreğinizi yakıp kavurdu. Şimdi bunları söylemek bana düşmez. Belki haddimi aşıyorum lakin vereceğiniz elin bir karar sizi tekrar karanlığa sürükler hünkârım. Aynı acılarla tekrar yüzleşmek zorunda bırakır sizi.
Çekilebilirsin.
Şehzadem.
Senin ve evlatlarının varlığını sarayımda, yakınımda hissetmek bana kuvvet veriyor Mihrimah.
Sizinle aynı kubbenin altında olmak beni de mesut ediyor hünkârım. Kardeşim Bayezid geldiğinde, kırgınlıklar son bulduğunda inşallah hep birlikte rahat edeceğiz, ferah ereceğiz.
Sefere neden yine o gidiyor? Çocuk değilim ben. Başarabilirim. Bana güvenmiyor musunuz?
Bayezid, benim cengaver şehzadem. Çocuk değilsin elbet. Kocaman delikanlı oldun, bu yüzden burada kalıyorsun. Bütün şehzadelerin sefere çıkması doğru mu sence? Herkes sefere çıkarsa payitahtı kim muhafaza edecek? Hı?
Validem de aynı şeyi söylüyor. Öyleyse Selim kalsın burada. Neden hep ben kalıyorum?
Bunu bana değil kendine sual et. Nerede hata yaptığını düşün.
Ey seraser aleme Sultan Süleyman'ım baba. Tende canım, canımın içinde cananım baba. Bayezid'ine kıyar mısın benim canım baba? Bir günahım hak bilir, devletli sultanım baba.